Hoş geldiniz merhabalar.
Ya sen bir giriş yap.
Kim ben bilemem. <laughs> ben ben var onu gördüm ya ben.
Merhaba.
Bugün burada olmamızın sebebi bir şey yapacağız. Arkadan reji Pelin Hanım bize bir şarkı mırıldanacak. Biz bu şarkıyı bilmeye çalışacağız. En sonunda en fazla şarkıyı bilen diğer iki kişimize bir ceza verme hakkına sahip olacak. Ama cezalar gerçekten ağır olacak. Onu şimdiden söyleyelim.
Kazanan belli ikinci kim?
Geçen sefer bir ara Mert kazanmış galiba değil mi?
O onu bırak.
Allah bereket versin. Göz olanı gözü çıksın.
Çok ağır bir ceza vereceğime and içebilirim yani.
Abi burası ne 500 liranın nesi bu?
Yalnız bize bildiğim, bildiğimizi tehdit etti.
Bu ne lan böyle? Ya.
Oğlum ben de seninle beraber verdim. Hadi başlayalım.
Hadi bakalım.
Herkese merhaba. Sesimden dolayı hepinizden özür diliyorum. Şarkıları gerçekten bilmiyorlar. Ben kendim seçtim. İlk bileni şey yapacağım.
Okey.
evet mantıklı.
Yani atlayın cevabı.
Sazan gibi dalacağız.
Hayır.
Öyle girmiyor.
Hayır, ışık gelmiyor.
ya çok sokulma buraya ya.
Işık gelmiyor.
E, sazan gibi de alacaksak senin fazla bir şey yapmana gerek yok.
Doğru dedim balina. Devam.
Kilo esprisi kalkmadı mı ya 1970'lerde?
Yok. 2020'de hala var.
Başlıyorum.
Evet.
İlk şarkımızla.
Evet.
Arkadaşlar bu arada arkada şöyle bir şey var. Şarkı hiç odaklanamadık.
Yalancı yarim ne bu?
Abi bir dakika, bir dakika, bir dakika, tekrar, bir
Tekrar ediyorum.
Hadi evet tekrar.
dakika, hayır, hayır, bir daha, bir daha.
Evet.
Gidersen öleceğim, karanlığa
Ne karanlığa döneceğim ben
Tam adı, tam adı.
döneceğim,
Aa.
Gücü Mert'im.
küçücüğüm her şeyim. Öyle bir şey yok.
Mert bir. Hayır ya nasıl yok ya?
Bakın şarkıya devam eden kazanır.
Tamam Murat Ece.
Devam ettir bari.
Karanlığa döneceğim oh küçücüğüm her şeyim. Ne olur ne olur.
Küçücük tabii ondan duydun ya.
İlkini Murat bildi.
Ya lütfen sadece pop'tan gitmezse.
Bunu bence hepiniz bileceksiniz. Hızlı olan kazanır.
Heyecanlı.
Kandırdım nazlı yarim.
Hayır.
O değil mi?
Hayır tekrar. Kafamı niye kaçırdım? Ben sana oğlum. Allah belanı vermesin seni ya. Hem saçı döküyor gibi getiriyorum. Evet, tekrar. Ya günahım.
Hey, aşka deli yenerse
Neler.
Nelerse eğer
eğer seni seviyorum
Ama ben dedim bir aşkı ay ben
bekliyorum aşkım.
aşkım böyle güzel yüreğim. E doğal olarak takipteyim.
Ay ben söyleyeyim.
Aşka
Ay ben
yenerse eğer bekle geliyorum ah
Murat 2 oldu. Mert ve Apo 0.
Allah belanı. Ben bulmuştum ben. Bilmiyorsan niye dalıyorsun?
Ama bak kandırdığımla melodisi benzerdi bence.
Bunu lütfen denize sokar mısın?
Hayır. Hayır.
Evet, üçüncü şarkımız.
Bul beni.
Evet.
Oo.
Dermana
Ne bir de gelmedi devamı ne?
Bir dakika. Bitti bir dakika bir dakika.
Gülüm yok. Dermana koy beni.
Doğru mu? Hayır.
Doğru.
Doğru hatasız.
Doğru.
Ama
Tamam.
Tararı.
hayır.
Allah'ın seversen bu hatasız kul olmaz mıydı bu?
Bir dakika. Sen tamamladın şimdi.
Evet.
Bunu okey tamam bunu sayalım ama bir dakika tam sayıyorum ama bundan sonra böyle şey yok.
Al sayacaksın tabii ki ya. Rejinin, rejinin dersi o abi geçmiş olsun. Ben söylüyorum.
Koy beni hani hali hani böyle bir şey yok kanka. Söyleyeceksin. Ben nasıl söyledim tüm sözleri söyleyeceksin.
Tüm saygı.
Tamam. Hayır abi. Diğer türlü olmuyor.
Rejinin dediğini kabul ederiz abi. Bu kadar.
Onu Abu abi de o ama bugün de söylüyorum.
Bak kabul mü? Rejinin dediği kabul.
Ben de hayır söylemiştim.
Tamam Mert bildi bunu Murat.
Bil.
Bunu bildiği kabul ediyorum zaten.
Tamam bi- bildi.
Reji, rejinin, rejinin dediğine karşı çıkma abi.
ya lütfen sayın e,
Abi
Rejinin dediğine karşı.
reji.
Reji şarkı ismi istiyordu en başta.
Sana ne? Öyle olsa ben zaten şu an 2-1'dim.
En şarkı ismi. Kimse bilemez bunu.
Ben bilmiştim abi.
Bu şarkının adı ne?
Hatasız kul olmaz. Evet.
Oraya lütfen bir yapar mısın?
Tamam Mert'i Mert 1, Murat 2, Apo 0. Dördüncü şarkımız.
Aynen.
İşte gidiyorum bir şey demeden arkamı
Sus bir ya. O mu?
Kamı dönmeden.
dönmeden şikayet etmeden bir
Bravo Murat.
Lan tamam sus sus.
şey demeden dilimize atabilirim.
Evet, bunun bileni Murat oldu. Murat 3, Mert 1, Apo hala 0. Diğer şarkımıza geçiyorum.
Çocuk şarkısı mı? Daha dün annem
<laughs>
Ben şey zannettim. Ex Ecstasy diye bir şarkı vardı.
Doğru bildi.
Tıt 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 tıt.
Hayır.
Ne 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 ne.
Hayır. İyi dinleyin ama.
Okey.
Dilimin ucuna geliyor var ya.
Bilirsiniz ya.
Ha?
Aşağıda göster.
Ben ben gayet güzel anlattığımı düşünüyorum.
Peki onun gibi devam edebiliyor musun?
Bunu bir kadın söylüyor bu arada.
Hayır.
Aa.
Sonra yakacağım
Şu poşete yazık.
Geçti geçti geçti. Hayır.
Serdar Ortaç.
Ama
Söyledim
Serdar, hayır.
o
artık ama.
Ama ya.
Ama sayılmıyor, sayılmıyor.
Geçtik.
Geçti geçti.
Seni çöpe atacağım poşete yazık.
Ya kız şarkıyı söylüyor. Sen de öyle Öyle bir şey yok kanka Allah
Hakikaten ha artık.
Bana isim söyleyince falan yarım puan aldı sanıyor da gizli, gizli çamur bu ya.
aşkına ya. Sen var ya bayağı şeysin ha. Bu var ya ödülleri yorum toplamanın peşinde ha.
Bu gizli çamur.
Bunu bunu bak bence bilirsiniz.
Hadi bakalım.
Evet.
Hep öyle diyor. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Ben bu şarkı hayatım boyunca ilk defa duydum.
Şarkı.
Bunu bilirsiniz.
Duyacağız. Dön Denize bıraktım kendimi.
Aa!
Lütfen yaz oraya bir tane.
Ha, devamını söyle.
Ama ne bir dakika ama iyi de bu hepsi söylemek zorunda değilim ki.
Evet zorundasın.
Ne?
Öyle.
Şu,
Hayır ne alakası
En
tamam kim
var?
azından iki,
söylüyor?
Hayır canım gözünü.
iki, iki kıta söyleyeceksin en az. En
Hayır canım ne
Kim
az.
alakası?
söylüyor? Apo kim söylüyor?
Lütfen sen iki cümle söyledin.
Kim söylüyor?
Kim söylüyor
Kim
Ha?
bunu?
söylüyor?
Anladın mı? Hayır Ben lütfen yapamam. Ben söyleyeyim.
Tamam bir iki mırıldan.
Denizi bıraktım kendi, ha bıraksam kendimi.
Bıraksam.
Bu kadar biliyorum.
Kumlara uzatsam.
Biliyorum.
Göksel ya nasıl bilmezsin?
Evet. Merak etme.
Apo sonunda bir oldun.
Cümleyi çek.
Ama helal olsun.
Bir oldu.
Helal olsun.
Murat 3, Mert 1, Apo 1. Diğer şarkımıza geçiyorum.
Kurşun adres sormaz ki yaktın beni en derinden.
Yaktın beni enderi.
Şimdi bunlar, ben, bunlar beraber olsa şimdi bana mı ceza verecek merak etme.
Dedim keke.
Mert 2 oldu. Bunu gerçekten bilmiyor muydunuz? Bence çok da güzel söyledin.
Bunu ben biliyorum canım da ama sen e, la'dan girince
Sen ton, tonlamada bence bir sıkıntı var bak mesela.
Şimdi üç tane bilmiş.
Ne alakası? İki saniyede bildim abi.
Murat özür dilerim ama Mert bildi yani.
Şimdi bu üç tane bildi şey bir anda şey oluyor.
Evet.
Evet, diğer şarkımıza geçiyorum.
İzmir'in
Hayır. Bak burada name bile yaptım.
O name miydi?
Evet.
Şarkının karşılığı yok bende ya. Tam ayrıldık derken çünkü sen geceme gündüz oldun.
Evet.
Bana bakma.
Çölüme baştan söyle.
Çünkü sen
Heh. Ama başını söyle.
Çölüme yağmur oldu.
Ben üç tane cümle söyle, kelime söylemiştim.
Ay ne alakası var ya?
İki kelime söyledim şu an.
Ya yalan söyleme.
Sen
Affet beni akşamüstü gö Aynen.
Affet aynen. Su gölgem uzarken tepeden tırnağa affet tam ayrıldık derken
Niye? Bir dakika Muratcan diyor ki çok farklı noktadan geliyor.
Uyduruyorsun sen.
İlk üç, ilk üçü biliyor. Yani bilemiyorum. Hep onlar doğru notaydı galiba.
Onlar bak Türkçe koptu ama dikkat et.
Ve
Eski.
Arabesk.
Seviyoruz biz arabesk.
Nerede Bağcılar'da mı oturuyorsun sen?
<laughs> Hayır. Murat 3, Mert 3, Apo 1.
Üç üç mü olduk?
Üç.
Tabii.
Sen mi yazdın o şarkıyı?
Biz bununla derken
Biz bunu.
3 3 1. Hı.
Okey.
Ben bunu biliyorum. Bu şey ama Vallahi ben bunu biliyorum.
Ya ben bunu şeyden, gece kulüplerinden aşina ya.
Ya ben bunu Hayır.
bir yap bir.
İki drink daha alır mıyız?
Ya bunun şarkı sözlerini ben de bilmiyorum bu arada. Birkaç sözünü biliyorum. O yüzden kafam karıştı.
Fark ettim de. Nasıl şarkı yazıyorsun ha?
Öyle bir melodi var mı gerçekten ya?
Hmm.
İpucu vereyim rap.
Rap. Zaten rap normalde zaten kelimeleri anlamak zor.
Rap dedin zaten biz şu an yok olduk bu arada.
Hayır yani bir de şey oldu şimdi.
Kazıdık tırnaklarla ya. Kazıdık tırnaklarla ya.
Doğru mu?
Ama artık geçti artık. Bunu daha kabul edemeyiz artık.
Geçti bu geçti.
Ee, Murat'cığım doğru nota ne acaba burada?
Güzel verdin.
Sen söyler misin bize? Biz bilelim.
Evet şarkıya göre ama ben şarkının karşılığı yok.
Bak şeyi söyleyebilirdim.
Ha, o kısmını ben de bilmiyordum. Ben sadece adını biliyorum.
Mesela.
Tepki yaptı rap'i.
Hayır.
Duydun mu sen melodiyi?
Ama başı da öyle.
Ama öyle
Kaval ses,
Sivaslı ya o.
Hayır.
kaval ses çıkmadı mı bir ara?
O trakta söylüyor.
Sivaslı ya o ondan.
bir daha yap.
Başta şey yapıyor.
Bilmiyor ki.
Bilemezler
Bilemezler
Yok kaval sesi
yapıyor.
diye gidiyor.
çıkarttı değil mi? Bak bir daha yap.
Kaval sesini işte.
Bir dene. Bak.
Bir yanıklık var.
Ne?
Ağzı kapatıyorum işte.
Arkadan karabaş geliyor.
Allah'ım ya. Bu herifin espri seviyesi beni bazen düşündürüyor ya. Arkadan Karabaş geliyor.
Anlayan gülüyor kardeşim.
Karabaş seni bir ısırsın mı?
Sıkıntı yok. Devam
Allah Allah.
Bunu bileceksiniz bence hepiniz.
edelim.
Diğerleri bildiğim için ben yokum yokum.
Ya bu- bunu bilirsiniz ya.
Bunu bilirsin.
Evet.
Bu hala kazanma şansın var. O yüzden atla.
Vallahi mi? Hiç hiç yardımcı
O hayat.
Bunu kimse bilemedi değil mi?
olmuyorsun ama.
3 3 3 hala.
Aa, bilemedi kimse.
3 3 hala değil mi?
Pelin Hanım hiç yardımcı olmuyorsun.
Aa, evet. Murat 3, Mert 3, Apo 1.
Tamam tamam söyleme söyleme. Söyleyince artmıyor.
Aa, Birazcık gaza gel diye.
Yine kuduz geldi.
İşte kuzu kuzu geldim
Hayır,
Hepimiz erkeğe arkamda.
hepinizi.
hayır,
Hala
İlk ben girdim.
Bir
öyle
hayır. Hayır,
dakika.
İşte
İlk ben girdim.
hayır, hayır,
hayır hayır hayır.
Hepsi aynı anda söyledi.
O bağırdı şöyle.
İlk ben girdim.
Hayır.
Aynen öyle.
Kayıtlara baktık ve e, kazanan açıklıyorum. Kazanan Murat oluyor.
Mert.
Tebrikler Murat.
Mertcan.
İşte kuzu kuzu yendim hepinizi.
Son şarkımıza geldim.
Son ben yokum o zaman. <laughs> Ben sana yardımcı olayım mı?
Olsana.
Seni tanımak güzel.
Evet.
Ben sana yardımcı olayım diyor. Bir tane şarkı demiş.
İkimiz kazanırsak iki, iki ayrı ceza yiyecek bu arada.
Hayır öyle bir şey yok. Öyle böyle bir şarkı yok.
İkimiz kazanırsak iki ayrı ceza
Hala
Bir şey söyleyeyim
yiyecek.
öyle bir şarkı, hayır öyle bir
mi?
Bak kazanma.
şarkı yok. Öyle bir şarkı.
Kazanma.
Öyle ama bir dakika bir şey soracağım.
Kazanma.
Aa hayır.
Hayır.
Pelin biz
Aa.
Hayır.
önce, önce öyle bir şey konuştuk mu?
Öyle bir şey konuşmuyor. Hayır hayır.
Hayır, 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 hayır.
Bir dakika. Bir dakika.
Bir dakika.
Öyle bir şey konuştuk mu?
Tamam bir dakika.
Burada adalet terazisi olarak.
Şöyle bonus soru gelir.
Evet.
Bonus soru gelir. Tamam.
Söyle.
Abi konuştuk ya.
Okey bonus soru gelir. Bilirse bonus soru.
Bir tamam bonus. Bu bilirse
Bilirse bonus soru. Tamam.
Hayır ya bonus değil ya.
Boş ver boş ver.
Bir daha ceza diye bir şey yok.
Boş ver boş ver. Öyle konuşmadığımız için. Bilirse Mert eşitleniyoruz. Bonus soru sorarsın.
Bonus son soru.
tamam.
O da birine ceza versin. Ben çıkıyorum aradan.
Aha aynen.
Sen zaten ceza yiyeceksin.
Söyleyeceğim şarkı da bilirsiniz belki ya.
Evet. E, e, ben hep aynı cümleyi söylüyorum.
Hadi bakalım.
Söylüyorum.
Ha? Ne?
Bazen bir volkan gibi yaşla doldu
Hayır.
Alakası yok.
gözleri.
Hayır.
Benim kafasını karıştırma.
Tekrar ediyorum.
Kimini sev.
Lan sus sus o değil değil değil. Değil çamur değil.
Tekrar ediyorum.
Hı hı hı.
Nasıl bakıyor?
Yazık, yazık.
Hı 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 hı.
Sen kaybediyorsun bu arada. Mert'in verecek ceza daha ağır olacak sana.
Yok biz
Hı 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 hı
Alakası.
anlaştık.
hı hı.
Bunu bilemedim.
Ya biz anlaştık diyor ya.
Ya bir şey söyleyeceğim. Apo sen bilirsen Murat kazanıyor.
Tekrar.
Mert bilirse berabere oluyor. O yüzden bile de bilirsin.
Aynen öyle.
Hayır.
Senden haber almadan
O ne lan?
Vallahi bilmiyorum.
Ne kim söylüyor bunu?
nasıl çık...
Ben şimdi kendisi yazdı.
Hayır hayır.
<laughs> Yeni şarkı söylüyor.
Ceylan Ertem bunun cover'ını yapmıştı.
Tamam mı?
Oo, Ceylan Ertem ben dinlemiyorum ya.
Uçurtma. Ceylan Ertem'in değil bu şarkı ama orijinal.
O kadar 10 dakika o dedin herhalde arkasından çok iyi bir şey çıkacak sandım ben.
Ay dinlemiyorum ki. Dinlesem bilirdim diye.
Olsun.
Sen de dinliyor musun Ceylan Ertem?
O zaman bir tane daha
Bir, bir tane daha mı soruyorum?
Çok güzel sesi var ama dinle, dinlemiyorum fazla.
Tabii canım öyle olması lazım.
Dinliyorum da dinlemiyorum fazla.
Bilinmediği için.
Uzun hava olsun.
Tamam.
Bilinmediği için.
Sen kaybettin istersen <laughs> ben de şey ver gidip kulağına falan.
Apo aynen bu şarkıyı sen sor.
Başka insan. Karabaş nerede?
Abi o kadar da.
Karabaş, karabaş.
Nefesi yetmedi.
Yani dünyada
Şaka yapıyorsun değil mi?
huzurum
Bir dakika.
Bir daha bir dakika bir dakika ben hiç
kalmadı.
O melodiler Allah aşkına.
anlamadım. Bir daha söylesene be bir daha.
Onu niye anladı?
Fani dünyada <laughs>
Bir daha yapsana
Hiç anlaşılır değildi bu arada gerçekten.
Çok ayıp ama o olmadı ki şimdi. Aramızda paylaşacak. Ulan o paylaşacak.
Ama o
Tamam olsun.
Murat kazanıyor.
Tamam çekirdek.
Ama çekirdek mi?
Ha o atacak ben.
Seni peki böyle bir gece 12'de denize atmam yok mu ya?
Ben yok. Ben giremiyorum.
Ya da böyle acı biber böyle komple böyle acı yedirmek sana.
Yo. Reflüm var.
Şey yapalım.
Ay.
Sen dürüm al ben acı yerim.
Ama acısını ben koyacağım.
Tamam hocam sen.
Komple acı. Tamam çiğ köfte yok.
Bana da aynı cezayı alabilir miyim ya?
Hayır bir dakika bu arada cezalar bunlar değil.
Sen olay kolay
Ama ona bir ceza yapma hakkım var. Ne söylersem söyleyeyim kabul etmek zorunda. Çok uç, uç.
Sadece bana niye oynuyorsun oğlum?
Evet, sadece sen
Yani çok uç şeyler değil.
bana niye oynuyorsun?
tekrar videoyla kapanacak.
Hayır. O orayı söylüyorum. İkisi için de geçerli. Mert'e de bir tane yaslayacağım. <laughs> Şimdi ikisine de benim ceza verme şansım var. Bu ikisine ne ceza, ceza vermemi istiyorsanız söyleyin. Videoyu beğenebilirsiniz.
Arkadaşlar hoşçakalın, görüşürüz. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.